Toplumsal barışa yönelik perspektifler Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat çağrısının başlığı olan Barış ve Demokratik Toplum çağrısının içini doldurma girişimleri bakımından da özel bir değer taşıyor. Bu çerçevede en uzaktan gelmiş olduğu için bu toplantıya, bu panelistler arasında ona pozitif ayrımcılık yaparak barışın toplumsallaştırılması üzerine başlığı altında İspanya'nın Katalonya bölgesinden Barcelona Özerk Üniversitesi'nden gelmiş olan Profesör Lluís Lemkow'a ben söz vereceğim. Kendisinin bir özelliği bana söyledi. Oturarak konuşamazmış. Onun için hareketli konuşacak herhalde ayakta.
Evet.
Onun için kendisini sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Bon dia, salutacions desde Catalunya. Good morning or good afternoon.
Min ji Katalonyayê û ji Barcelonayê ji bo min minnetdarî û hezkirineke zêde ye û ez li vir im, kêfxweşiyeke zêde ye ku ez hatime vir. Ji bo civaka demokratîk û aştiyê ez li vir bikaribim biaxivim.
Ve barış için konuşmak istiyorum.
Li ser vê mijarê gelek teorî û gotin hene.
Bu konu üzerine çok fazla teori ve söz var.
Li ser aştiyê.
Barış üzerine.
The protagonists, the actors, the players, the people, the institutions that
Kes û saziyên ku roleke sereke di vê aştiyê de dilîzin qala wan bikim.
Ben bu barış sürecinde başlıca aktör olanlar üzerinde aslında konuşmak istiyorum. Ben bunu söylediğim zaman da
Piçekî şîroveyeke neyînî mirov dikare yan jî weke zehmetiyekî mirov bîne ziman.
biraz da O aslında biraz da zorlukları dile getirmek istiyorum.
Wexta di avakirina civaka demokratîk û aştiyê de.
Yani barış ve demokratik toplumun inşa sürecindeki zorluklara değinmek istiyorum.
Li vir zayend û zehmetiyên din ên di nav civakê de fakter in dîsa.
Burada tabii toplum içerisindeki sorunlar da önemli bir faktör.
Mêtingerî jî di nav de ye.
İçinde aslında sömürünün de bir büyük bir iktidarın ve sömürünün de büyük bir rolü var.
Di vir de wekheviyê û aştiyê.
İnsanlar burada barış ve bu ortamda barış ve demokrasi aslında talep ediyorlar.
Di nav aştî û aramiyê de were avakirin.
Buradaki amaç aslında yeni bir toplumu barış ve savaşsız bir ortamda yaratmak isteniyor. Bu
Di axaftinên din de ez pir bi hewes li benda axaftinên din im.
Ben de aslında büyük bir hevesle bir sonraki konuşmaları bekliyorum. Özellikle kendi ülkelerindeki barış durumunu anlatmalarını bekliyorum. Özellikle İrlanda'da, Bask ülkesinde diğer süreçleri de dinlemek istiyorum. Filistin ve Gazze meselesi de aslında hepimizin gönlünde. Orada da büyük bir trajedi söz konusu, büyük bir soykırım söz konusu. Barış için
Fikar û endîşeyê me her tim hebûn.
Barış için sürekli endişelerimiz vardı. Aslında bu yüzyıllarca devam eden bir süreçtir. Aslında 2500 yıl öncesine dönmek istiyorum. O dönemi biraz açmak istiyorum. Barış nereden geliyor aslında? Bu söylemin kökenine biraz bakmak gerekiyor. Bir tiyatro oyundan bahsetmek istiyorum. Aristoteles tarafından yazılan bir oyundan bahsediyorum. Aslında bu oyun amacı kadınların güçlenmesi üzerineydi. Bu bir filmle de etkilenmişti. Bu kolektif olarak kadınların bir savaşı nasıl durdurabileceğini ve barışı nasıl inşa edeceklerini gösteren bir filmdir. Sparta'da süren uzun bir savaş üzerine yapılan savaşlar için yapılmış bir tiyatroydu. Bu tiyatronun tekstinde kadınların rolünü, kadınların nerede durması gerektiğini üzerinde duran bir oyundu. Tabi burada özellikle erkeklerin ikiyüzlülüğü burada deşifre ediliyor. Tabii kadın olmadan aslında insan barış üzerine düşünemez. Kadının varlığı aslında çok önemli bir husustur barış inşa süreçlerinde.
Ez zêdetir bala min li ser di hunerê de afirîneriyê ye.
Sanata daha çok ben aslında üretim üzerine durmak istiyorum. Bu oyunun özünde bu vardı. Şu tabloyu aslında hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Picasso'nun Guernica tablosudur. Guernica aslında bombalanmıştı. Modern savaşlarda stratejik bir bombardımandı burada yapılan.
Niştecihên sivîl hatibûn hedefgirtin.
Sivil yerleşim yerleri burada hedef alınmıştı.
Bibêje nüfusa sivîl hatibû hedefgirtin û kes hatibûn qetilkirin.
Aslında Sivil nüfus hedef alınmıştı. Aslında binlerce insan katledildi ve oranın altyapısı hedef alındı.
Kirêtî û qirêjiya şer nîşan dide.
Bu tabloda işte bu savaşın kirini, aslında bu savaşın kirli yüzünü gösteriyor. Şu anda Picasso'nun başka bir tablosunu ekrana getiriyorum. Bu da barış çağrısıdır. İnsanlar bir çember içerisinde el ele tutuşup ve barış şarkısı söylüyorlar. Bu aslında yüzlerce yıldır barış için bir sembol olarak aslında kullanılıyor. Barış aktivistleri, sanatçıları, barış için mücadele eden herkes buradaki bu dansı, Katalan dansıdır aslında aynı zamanda, diktatörlüğe karşı
Li hemberî dîktatoriyê hevgirtina
diktatörlüğe karşı muhaliflerin dayanışmasını gösteren bir tablodur. Ben de bir akademisyenim ve barış üzerine araştırmalar yapıyorum.
Pevçûnan em hewl didin ku xwezaya pevçûnan fehm bikin.
Aslında biz burada savaşın, çatışmanın kendisini anlamaya çalışıyoruz ve buna rağmen barış içerisinde bir toplum nasıl inşa edilir, bunu anlamaya çalışıyoruz. Hali hazırda barış üzerine araştırma yapılabilen en önemli enstitü Stockholm Enstitüsü'dür.
Zanîngeha Xweser a Barcelonayê.
Ben Barcelona Özerk Üniversitesi'ndeki 25 bin öğrencisi var. Aslında temel araştırmaları yapan önemli bir üniversite. Burada barış kültürü üzerine bir okul açtık. Amacımız da tam olarak, aslında konuşmam da tam olarak bunun üzerinedir. Aslında barış toplumunu inşa etmek için neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz üzerine biz tartışıyoruz. Bunu da araştırmalarımızla, müdahalelerle, perspektiflerle yapmaya çalışıyoruz. Aslında bu derinleştirmek istemiyorum. Barış Merkezi'nde, Barış Üniversitesi'nde neler yaptığımızı az çok siz de biliyorsunuz. İnsanlığın özelliklerini, sanatını, diyalogları dahi kurabilmek için yol ve yöntemleri açığa çıkartmaya çalışıyoruz. Tartışmalarda barış için aslında en önemli aygıtlardan biridir. Bunu geliştirmek istiyoruz.
Bir başka. Biz bunu aslında okullarda, okul müfredatlarında temel ders olarak yapmaya çalışıyoruz. Ve bunu çocuklara öğretmek istiyoruz. Çocukluktan itibaren barış nedir, nasıl inşa edilir onlara öğretmek istiyoruz. STK'larda, bileşenlerde, profesyonel danışmanlardan, profesyonel çalışanlardan bahsediyoruz. Onlar da bu görüşmelere katıldılar. Özellikle Latin Amerika'da barışın inşası ve çatışmaların sona ermesi çalışmalara katıldılar. Tabii bazı pratik çalışmalarımız da var. Aslında bilin küçük bir araştırma merkezimiz var. Birçok yere de kendimize ulaşamıyoruz. Akademilerde bazen kendimizi böyle çok yüksek yerlerde görüyoruz. Aslında hep yani kimse şöyle bir makro işler yapamıyoruz. Daha geniş toplumlara ulaşamıyoruz. Bunu bilelim. Bu da ben durumumuzu anlamanız için söylüyorum. Bizim de yaptığımız işlerin bir sınırı var gücümüzden kaynaklı olarak. Bugün de başka bir konudan aslında da bahsetmek istiyorum. Hafızadan da bahsetmek istiyorum. Bu araştırmalarımızda hafıza üzerine de özel çalışmalar yapıyoruz. Hafıza sadece barış araştırmalarında kullanmıyoruz. Aynı zamanda yaratıcı sanatta da bunu kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki tane değer var. Birbirimizden vazgeçemeyiz kitabı aslında hafıza üzerine yazılmış bir çalışma. Kore'de diktatörlüğe karşı halkın başına neler geldiğini aslında anlatan bir kitap. Doğal olarak barış inşa ederken bunları hafızalarımızda tutmak, bunları unutmamamız gerekiyor. İnsanlar güçlü olabilmeli ki kritik şeylerden bahsedebilmeli, insan haklarından bahsetme etmeli ve yaşananları açıkça dile getirebilmeli. Bunun için yürekli olmalı. En zor olan konuya gelmek istiyorum. Aslında bu konuda da Yahudilerden bahsetmek istiyorum. Yahudilerin yaşadıklarından bahsetmek. Holocaust'lardaki Yahudilerin yaşadıkları Aslında yeni bir soykırım yapmak için kullanılan bir yöntemdir ki bu Gazze'de de böyle oldu. Ailemden 21 kişisi Auschwitz'te halalarım, dedelerim, nenelerim, amcalarım hepsi Auschwitz'te katledildi. Ama bu
Ben Gvir û yên derdora wî yê ku fundamentalîst in li dora wî.
Şimdi bunu bilerek İsrail'deki şu anda yapılan bu fundamentalist yaklaşımlar Filistin'de ve Gazze'de yapılan bu katliamları doğallaştırmak, normalleştirmek için kullanılıyor.
Beşeke mezin a civaka İsraîlê mixabin bi vî şeklî ye.
Aslında maalesef şu anda İsrail halkının büyük bir bölümü de bu şekilde düşünüyor. Doğal olarak burada hafızaya tekrar vurgu yapmak istiyorum. Hafıza barışı inşa etme konusunda çok önemli bir konaktır. Bunu aslında yanlış kullanmamak gerekiyor. Şu anda İsrail'de, Gazze'de İsrail'in yaptığı tam olarak da budur. Biz Katalan'daki Yahudiler olarak bu soykırıma karşı mücadele ediyoruz. Sloganımız hiçbir yerde soykırım yapılamaz, yapılmamalıdır.
Ez nizanim dema min maye ya na.
Zamanımın kalıp kalmadığını bilmiyorum.
Ez niha devam
Şu anda devam etmek istiyorum.
Û dîsa ez ê qala huneran bikim.
Şu anda sanattan tekrar devam etmek istiyorum.
Afirandin rola
Üretmenin rolü
Vietnamê de ez yek ji protestovana bûm, xwepêşandar
Vietnam Savaşı'nda da aslında bir eylemciydim, protesto yapan eylemcilerdendim. Orada da bir seferberlik dile geldi, özellikle Amerika'da.
Yên Amerîkayê ji bo ku şerê Amerîka dimeşîne ji bo wê bidin rawestandin.
Amerika'da sürdürdüğü bu Vietnam Savaşı'nı durdurmak için seferberlik yapılmış, ilan edilmişti. John Lennon'un bir şarkısı
Şansekî bidin aştiyê.
Barışa Şans Ver şarkısı. Bu şarkının sözleri çok çok önemliydi. 1968 yıllarından bahsediyoruz. Bu şarkı kulaklarımızda bir sembol oldu. Barış ve dayanışma hareketleri
Li hêla nêrîna çep
Daha çok solcuların kullandığı bir jargon olarak görüyoruz. Şu anda ben tabii Filistin'den ve Gazze'den bahsetmek istiyorum. Bazen bu mücadelelerimiz başarıya ulaştı, bazen de başarıya ulaşmadı. Çoğu zaman da kaybettiğimiz durumlar da söz konusu oldu. Burada da Banksy'yi görüyoruz. Banksy aslında zırha bürünmüş bir güvercini görüyoruz. Buradaki bu çelişkiyi, barış ve savaş arasındaki çelişkiyi göstermek için çok güzel bir resim. Şimdi Benjamin Britten'ın de bir eserini görüyoruz. Savaş üzerine yapılan bir beste Almanya'da çok önemli bir rol de oynadı tabii bu Almanya'daki mücadele açısından. Coventry'nin katedralinin açılışı İngiltere'de. O da Liechtenstein'in bir resmiydi. Virginia Woolf'tan da biraz bahsetmek istiyorum. Virginia Woolf tarihte ataerkil topluma karşı mücadele etti. Bunlar aslında çok temel mesajlar var onda. Yani kadın olmasa barış olmaz vurgusunu yaptı. Bunu tekrar altını çizmek istiyorum. Son olarak CND ve Emmanuel Pankhurst'tan bahsediyorum. Emmeline Pankhurst
Tevgereke girîng bû, serkeftî bû.
Çok önemli bir harekete öncülük etti ve başarıya ulaştı. 100 yıl önce kadın hareketleri yeni yeni tanıma başlanırken Emmeline Pankhurst bunun tanınması için çok çok önemli mücadeleler etti ve hakların, kadınların oy kullanma hakkı üzerine büyük mücadele etti. Tabii biz şu anda <laughs> o aşamadan çok çok uzak bir noktadayız. Bu da başka bir toplumsal hareket. Birçok halk hareketi barışı inşa etmek için ortaya çıktı ve çok önemli kazanımlar elde ettiler ve silahlanmaya karşı birçok halk hareketi ortaya çıktı. Yine mayınlara karşı çok önemli hareketler vardı ve bu hareketler belli bir sonuç da aldılar. Özellikle yasaklanmış silahlara karşı bir başarı sağladılar. Bir diğeri de İngiltere'de de silahlanmaya karşı ciddi bir hareket vardı. Gördüğünüz gibi bu görüntüde her iki elini açan bir insan figürü var. Bunun da çok önemli bir etkisi oldu. Şimdi Nelson Mandela'dan bahsetmek istiyorum.
Piranî mafên Piraniyê li vir jî em Nelson Mandela dibînin. Ew jî yek ji akterên kesên sereke ye.
O da Çok önemli bir baş aktör ve önemli bir mevzi de elde etti Güney Afrika'da. Şimdi son olarak da geleceğimizi düşünmeliyiz. Bu çok çok önemli. Sanat ve üretim müzikten, heykelden, resimden, sinemadan bunlar çok çok önemli alanlar. Sloganımız halen de odur. Barışa bir şans verin. Bunda temsilcilerinden en önemli temsilcilerden biri de değerli Abdullah Öcalan'dır.
İtiraf edeyim ki bu tür toplantılarda bu kadar renkli ve ilginç bir konuşma pek rastlanır bir cinsten değildi. Dinlerken Profesör Louis Lemkow'un öğrencilerinin çok şanslı olduğunu düşündüm ben. Kimse onların öğrencileri nerelerden geçtilerse şanslı öğrenciler olmalılar. Bize barış kavramıyla bu siyasetin kuru dilinden çıkarak grafik sanatlardan tiyatroya, romana, barış kavramıyla bunların ilişkisi ve bunun bırakacağı izler üzerine son derece renkli, hiç akademik olmayan, akademik gibi gözüken ve akademik olan aynı zamanda bir katkıda bulundu. Şimdi bir